Ah, yine bir gün başladı. Ah. Lan benim araba nerede? Eh, orada. Şu arabanın bir kere güzelliğine bakın. Şimdi yavaş yavaş gideceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün işte arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk defa oyun haritası gibi arkadaşlar GTA'ya benzeyen bir oyun buldum. Onu çekeceğim ve hemen skecimize geçelim. Ya. Araba niye bu kadar yavaş gidiyor ya? Normalde çok iyi giderdi. Bas gaza yavrum. Lan lan lan. Işıklar açık kaldı ama olsun. Ben bir evin terasına çıkayım. Hocam buraya çıktım, evet. Hocam! Hocam anam arkadaşlar. Üf. Ah şerefsiz hoca beni ittiği için düştüm. Lan benim araba orada kaldı. Nerede benim araba? Nerede? Nerede lan? Benim arabam mı vardı bir tane varmış. Arabayı nereye koydum? Neyse, bir araba aldık. Ananı babanı. Oradaki bizim sınıftaki Ahmet değil mi lan? Benim. Beğenemedim mi kardeş? Ay yok yani beğendim de sen buralara gelir miydin ya? Bir de araba maraba. Aa! Ha ha ha.
Namussuz taş attı kaçtı. Gel lan buraya. Lan. Gel oğlum buraya. Bana demek taş atarsın he. Gel lan buraya oğlum. Yakalayacağım seni. Buraya gittiler arkadaşlar. Allah Allah ya, hiç bulamadım. Nerede lan bu adam? Bak etrafa bakıyorum. Hatta etrafa sniper'la bakıyorum, yok. Arkadaş nerede olabilir adam? Şu çatıda lan. Vay şerefsiz. Buraya kaçmış. Acaba vurdum mu lan? Uf, tekerini patlattı. Aga. Kuş beyinli adam. Ben giderim acı oraya. Ulancım. Yerim seni oğlum. Buralarda bir yerde saklanıyor biliyorum. Arkadaşlar ben bu adamı buldum mu? Bu adamı buldum da nerede lan bu? Burada yok şerefsiz. Lan yine birisi, Allah beni bir Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Sizi çok seviyorum. Böyle videolar görmesi için like atıp abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.